Merhaba, ben Cemre. Bugün hep beraber kampa gideceğiz kulüpteki arkadaşlarımla. Biz öncesinde alınacak birkaç bir şey var mı diye iki kişi Decathlon'a geldik. Decathlon'dayız. Ya bunlar acaba reklam falan mı yani? Ben dümdüz vlog olarak çekiyorum ama selam vermek ister misin?
İhtiyacımız olmayan her şeyi aldık.
<laughs> Her şeyi aldık. Gerçekten havuz gözlüğü aldım mesela ben buraya gelmişken aradan çıksın diye ama denize gidiyoruz yani. Kamp yapacağız. Deniz kıyısında bir kamp atacağız. Bir kamp alanına gideceğiz. Yolu da vloglayacağım. Orayı da vloglayacağım. Her şeyi çekeceğim. Ön kameradan video çekmek çok daha keyifliymiş bu arada. Birine kamera vermektense. Daha şey yani daha iyi hissettiriyor.
Olabilir.
Daha rahat hissettiriyor. Çünkü hani kendime bakıyorum, beğenmezsem kapatıyorum falan tarzında. Öyle bir sürü şey, saçma sapan şey aldık. Mat saçma sapan olmayan tek şey, pardon. Terlik falan aldık. Havuz gözlüğü aldık. Başka ne almıştık? Sen tek tek oradan bana göster de ben söyleyeyim.
Şu şey neydi adı bunun?
Ahmet'i aldık komple. Ahmet'in şeyler, kıyafetler.
Benim elimde 500 kilo malzeme.
Evet. Havlu aldık. Deniz havlusu aldık böyle bir tane. Başka bu kadar bir şey yok. Görüşürüz. Kendine dikkat edin. Buradan çıkacağım. Etraf, her yeri yolda görüşürüz.
Yolda görüşürüz.
Bay bay. Gel sen de bay bay.
Ben sallayamıyorum.
Şu an yola çıktık. Migros'tayız. Migros'ta bir durak yaptık. Ne alıyoruz buradan? Terlik alıyoruz.
Şapka.
Şapka alıyoruz. <laughs> İyi dur İsmail çekeceğim dur. Gayet iyi duruyor. <laughs> Herhangi bir videonun herhangi bir yerinde böyle güzel canlı çekme şansım varsa kaçırmam. Konudan bağımsız ama çok tatlısın. Sen de çok tatlısın. Sen niye bana öyle bakıyorsun? Şimdi yola çıktık. Hüptirik yiyoruz. Hüptiriklerimizi gösteriyoruz. Bu cam niye bu kadar pis kanka?
Kanka öyle.
Geldik. İlk ateş. Balta.
Emrin oduncu yaparım.
Selamlar.
<laughs> Odun kırmak.
Ateş yakmak.
Ateş yapmak, odun kırmak. Kamp yapmak, nehir, çadırları kurmak. Bizim çadırlarımız burada olmak.
Sen ateş ver, ben taş ver. Güzel anlaşma.
Evet, dünyanın en saçma fikri. Umarım kamera çekmez.
Ateş. Ateş. Bir tane kep buldum. Onu çaldım. Çadırlar ve ben. Kep ve ben. Çaldım azıcık. Bunu kafama da...
Bu kimin?
Okey ya.
Büyük bir iştahla.
Böyle bir kameramanlık yok. Her yerde güzel manzaralar var. Her yer çok güzel. Şehir çok güzel. Dünya çok güzel. Deniz çok güzel. Su çok güzel.
Bugün denize alınmadık. Çok dalgalı ve tehlikeli diye. Karadeniz.
Karadeniz çok kötü gerçekten ama olsun. Çok dalgalı diye bizi almadılar. Ama sonra yolda geçerken bir tane adam bize bir yer önerdi.
Bu adam da bizim şey bu arada.
Ne?
Kamp alanının sahibi galiba.
Bize dedi ki şurada dalga kıranlar var. Burayı bulun dedi ve biz dere tepe dağ açtık.
Dağ açtık. Dağı da göstereyim.
Dağı da göster.
Şu arkamızdaki dağı aşarak geldik.
Aşarak geldik buraya. Biz buraya emek verdik. Deniz çok iyiydi bu arada. Bayağı iyiydi.
Nasıl yüzdün?
Cüp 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 yüzdüm bayağı. Dönüş yolundayız. Buraya arabayla geliniyormuş ama arabayla gelebilirdik. Haberimiz yoktu. Şimdi biz buradan ne yapacağız? Oo, güzel duruyor. Nerede? Aa, uçurtma. Dere tepe dağ bayır açmış gelmiştik. Şimdi dere tepe dağ bayır gerçekten. Ekip buraya bakın. Siz de çekeyim. Geri dönüyoruz. Gerçekten şu şey 10 kilometre okula yol yürüdüm tarzında bir yer yapıyoruz. Geri dönüyoruz şu an. Ve dağ bayır, dere tepe her şey. Kanka bu yol okey mi? Şuna bak. Bir de bunu geri iniyoruz, sonra bir daha çıkıyoruz falan. Güzel. <laughs> Bu anı çekebildim mi çok emin değilim ama.
Bence bozuk varsa kesin çorak da vardır.
Ya ama onların kelimesi ne o zaman?
Onların ağaç değil, ha çorak. Ağaç. Ha,
Ben de
Ya bu arada Çorak mantıklı değil ağaçla.
doğru.
Ben çorağı işaretleyebiliriz diyorum.
Ama ağaçsız yer, çorak arazi, ağaçsız arazi falan.
Ben de o yüzden.
Bence olabilir. Bence bir karo diyelim biz ya. Geçen turdan karo hocam.
Ben onu yok, onu ben attım ortaya ama hiç arkasına
Ben arkasında duruyorum ya.
Hadi tamam karo.
Siyah abi. Ne alakası var?
Abi niye böyle bir orada?
Abi.
Siyah niye oluyor şimdi?
Bu arada bir şey değil mi?
Ya bir kere niye siz başta kuşlardan havadan gitmiyorsunuz da?
Siz ararken ben bayağı kara olduğuna emindim camın
Ne? Kanka geçen turdaki şey yap.
Kuşlara hayvan demem abi.
Şimdi çadırlarımızı çekmeye karar verdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 çadırız toplam. Böyle gözüküyor.
Tabii yani.
İştahla ye.
Bu kadar ben de o yüzden.
Hayır, iştahla yiyeceksin.
Hayır, ısırmayacağım bunu.
Hayır, ısıracaksın.
Bu kadar ben çek.
İştahla ye.
Biraz beklemen gerekiyor işte ama yerim iştahla ben.
Ya 10 dakika böyle beklemeyiz.
Şuna bak. Yusufçuğa bak. Helikopter gibi.
Ya benim ekmeğim kardeş, kalkar mısın ya?
Oo, hijyen desem var. O bir sürü Yusuf.
Ben onu birazdan yiyeceğim. Onu yerken çekebilirsin.
Yusuf. Yusufçuklar.
<laughs> Soğan, patates, krem peynir.
Krem peynir.
Ustam şifamı hazırlıyorsun.
İşte o üçlü. Bir de marshmallow'umuz var. Akşam marshmallow yapıyoruz.
Zorlarsam helva da katabilirim bunun içine.
Gerçekten hijyen desen çok yüksek.
Şurada var.
Oğlum şu masa gözükmesin Allah aşkına ya.
Where am I?
Hazır mısın Haşim?
O büyük ısırığı ver bize.
İşte bu be. İşte bu açlık. İşte bu.
Yok bu.
<laughs> Kanserli marshmallow yiyoruz.
Çay olması gerekirken en son çay.
Çay var. Herkes marshmallow. <laughs> Sizinkiler daha komik duruyor buradan. Benimki en azından tek başına. Oo.
Aha.
Allah!
Alnına dokundurmayın. <laughs> Sen bayağı buladın etrafını. Aha çok iyi oldu.
Allah! Şuraya yapıştırdım.
Abi.
Abi hayır ya.
İşte o yüzden. Bir liberal bir faşist onların hangi kartı verdiyse onun. Neymiş? Hitler burada faşisti mi seçiyor peki?
Açıklamak ister misin? Açıklamak ister misin?
Açıklayabilir miyim?
İstersen açıklayın. İstersen.
Bence direkt asalım istediğiniz.
Faşist, faşist. Faşist. Faşist.
Ya yalan söylüyor arkadaşlar. Faşist falan değilim. Sadece ben eşitlik olsun istedim.
Tamam, faşist değilse ondan sonra. <laughs>
Ya çok şeysiniz ya.
Nereden bildin?
Hiç eğlenceli oynamıyorsunuz. Sen de faşistsin, bunu anlamış olduk.
Kadir yalan söylüyor olabilir mi peki?
Sen liberalsen belki faşist olmadan ikna edebilir misin?
Olabilir.
<laughs>
Yani Kadir yalan söylüyor diyebilirdim ama birebir verdi ya kanka.
Yani Kadir çok yalan söylüyormuş gibi hissediyorum ama birebir verdi, faşist açtım diyorum.
Birebir verdi ve faşist açtı yani.
Mantıklı bir açıklaması yok ki ama.
Ama şöyle ben eşitlik olsun istedim.
O yüzden
Öbür türlü eğlenceli olmuyor.
Eşitlik olsun niye istiyorsun? Eğlence illa ki olacak şuralarda.
Ya sadece şu ihtimal var.
Argümanları hiç sağlam değil.
Merhaba, bir video çekeyim dedim. Çok yüzüme güneş geliyor ama hemen çekeyim. Çok fazla yaralandım kampta. Aşırı fazla yaralandım. Şurada bir tane elimde kesik var. Görünüyor mu bilmiyorum şurası. Şurası bir. Dizim kayalara çarptı. Görünüyor mu şu an? Bir saniyecik. Umarım görünüyordur. Görünüyor musun? Bilmiyorum. Dizim kayalara çarptı aşırı bir şekilde ve çok şey oldu. Kesildi. Başına bir şeyler geldi. Cart oldu, curt oldu. Başka elime diken battı. Şurada bir yerlerde, o da şurada olması lazım. Başka bacağımı şey kesti, bitki kesti. Cart oldu, curt oldu. Bayağı bir damage yedim kampta. Sürekli yara bandı falan bir şeyler yaptım. Ama okeyiz, iyiyiz.
Ben bir ara seni liberal sanmış. <laughs> Tüm liberal.
Abi
Sen bizi niye hiç desteklemiyorsun?
Yani buralar o kadar tatlı gözükmüyor. Şurayı güneşsiz tersine çekerim de. Ahmet şu an yaza benziyorsun. Direkt kelime olarak yazsın sen şu an. Oley, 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 oley.
Bak o zaman.
Çok mutlu ya. Şu kuyruğa bak.
Tamamdır abi.
Tırtıldık. Bak tırtıl kapandı senin yüzünden. Deprem oluyor sandı. Tırtıl. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Toplanıyoruz şu an. Çadırlarımızı topluyoruz. Gitmeye hazırlanıyoruz. Maalesef. Bana yardımı çok dokunan şey. Sen ne izliyorsun?
Podcast dinliyorum.
<laughs> Podcast mi dinliyorsun? Ahmet bulaşık yıkarken podcast dinliyordur. O zaman sen de çekeyim.
Abi ben bir şeyler dinleme bağımlısıyım, kabul ediyorum.
<laughs> Bu da ecza dolabımız. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Çok fazla yara bandı aldım. Ahmet'in saç tavaya uzun.
Da.
Bu kalfalık eserin bir sonraki kamp ustalığı göreceksiniz.
Haşim Tetris yaparak her şeyi, her şeyi, her şeyi yerleştirdi.
Bu hakim. Ve şu an çok çok güzel gözüküyor yani görüntü olarak.
Haşim'i tebrik ediyoruz. Evet, harbiden güzel gözüküyor.
Yarım metrede bir derinliği var bunun.
<laughs> Yarım metre derinliği var.
O derece aldı yani.
Uğraşıldı. <laughs> Dönüş yolu. Ölmüşüz gerçekten yorgunluktan ya. Son bir deniz yapıp dönüşeceğiz. Döneceğiz. Dönüşmeyeceğiz.
Dönüşeceğiz. Denize dönüşeceğiz.
Döneceğiz. Aklım.
Şu an ağzımda buz hissetmek güzel geldi.
Çok iyi. Öleceğim şimdi mutluluktan. <laughs> O kadar güzel ki ya.
Abi kampta ve her şey o an en iyisiymiş gibi geliyor.
Ceku Cemre aralıksız 10 dakika dondurma yeme videosu.
O ne? Şey ASMR diyorlar var ya. Yaşadın mı? Falan.
Ne anlatayım?
Şöyle şey yapayım mı?
Ice reklam mı bu?
Çıktı mı? <laughs> Gayet iyi bu arada.
Reklam izliyorum.
Üçümüz de ice içiyoruz gerçekten ya.
Hadi içelim de.
Aynı anda.
Bir.
Ben full solu yürüyorum, sen de sağdan yürü.
Abi kumda zıplayan böcekleri gördüm.
Erkek neşesi gerçekten ya. <laughs> Tam bir erkek neşesi ya.
Ay.
Cemre hadi gel sen de.
Yok ya. <laughs>
Ölü yengeç var önü. Evet, abi. Aa, ölü arı.
Su da çok güzel. Kanka şu an hayır da diyemez.
Olsun kaldı.
Göm gitsin kafayı. İsmail ne getiriyorsun oradan ya? İsmail uzaklardan kum getiriyor aşığım. Bir saattir kazı çalışmasında.
Kanka burnum da kapanıyor.
İsmail sen o kumu nereden getirdin cidden?
Kanka gözüm yandı ya.
Şurada bir yarık açtı İsmail taşıyabilmek için. Dönüş yolunda petrole geldik. <laughs> Sadece su var. Sadece su var gerçekten. Şöyle bir su var. Çal gecem günüm karışalı sarı kader. Baharı al senin olsun en sarı.
Saçım çok kötü.
Bir daha bir. Ben böyle hayatımı yaşarken burada hep bir kamera olsun istiyorum ya. Hani dursun. Bunu belki yarın izlemem, öbür gün izlemem ama sonra izlerim yani.
Mantıklı. İşte ben de bunu kazanmak istiyorum biraz. Hani bak şeyi de seviyorum.
Evet.
Hani işte her şeyi fotoğraflamak falan değil de hani o anı yaşamak, o anı yaşamak da önemli ama hani şey de güzel.
Tabii ki videolamak bence.
Ne bileyim mesela bu kamptan mesela
Kalsın. Bayağı video çıkmış.
3-5 ay sonra ulan bak neler yapmışız işte açıp bakmak falan çok hoşuma gidiyor.
Aynen. Bir Baharı al senin olsun en sarı yanlarım.
Evet.
Bir daha. Hep burada olsun, ben onun varlığını unutayım istiyorum ben. Hani.
Tam film gibi olacak işte.
Aynen.
Hani aslında kamera yok ama kamera var.
Evet, evet öyle bir şey istiyorum. Ateş. Binlerce yıldır insanları büyüleyen, korkutan, hayran bırakan bir güç. Ona tapmaları boşuna değil. Çünkü doğada böyle bir şeyle karşılaşmak olağanüstüydü. Hem yok edici hem hayat verici.